Dönen top. Yusuf vurdu son anda. Luis Gustavo ve gol!
Cornelius karşı karşıya. Cornelius gol!
Bakasetas! Mükemmel gol! 115 gün sonra Bakasetas!
Visca aldı önüne. Visca! 13. dakika.
Üstüne geliyor Nwakaeme. Nwakaeme attı. Trabzonspor 2-0'dan dönüyor maça.
Tekrar Dorukhan'a. Dorukhan karşı karşıya. Dorukhan vuruyor. Gol!
Önce bu arada top ağlarda büyük hata. Trabzonspor 2-1 yaptı. İnanılmaz bir an, büyük sevinç yaşıyor Bordo Maviller.
Visca karşı karşıya. Visca pasını verdi. Gol! Tam bir fırtına. Karadeniz fırtınası. Abdülkadir Ömür ceza sahasında, kale sahasına. Gol!